Bugün traliçe yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 5 tane yumurta, 1 bardak şeker. Bunları beyaz oluncaya kadar 5 dakika çırpacağım. Evet hanımlar, şu anda kekimizin hamuru bembeyaz oldu. Tam yani anlayacağınız tam kıvamında. Kek hamurumuzun için önce hamur kabartma tozumuz, bir de vanilyamız var. Bunları 1,5 bardak unumuzun içine koyuyoruz. Evet, şu anda bu malzememizi kek hamurumuzun içine ilave ettik ve şu anda çırpıyoruz. Dedim ya size, ben biraz acemiyim bu konuda. Şu anda fırın tepsimin içine yağlanmış kağıdımı koydum ve bu hazırladığım hamurumu kek kalıbına boşaltıyorum. Evet, şu anda fırınımı önceden ısıtmıştım. Fırınımı 200 dereceye ayarladım. Yani 45 dakika falan anca oluyor bu kekim. Bunu şimdi sizinle birlikte fırınımıza sürelim. Aa, evet, biraz fırınımız sıcak. Of, ayaklarım. Şu anda kremalımızı yapıyoruz. Bunun için bir bardak şekerimizi tenceremize koyduk ve biraz şöyle salladık. Ve de eğer olmuyorsa kaşık yardımıyla rahat bir şekilde karıştırabiliriz. Evet hanımlar, şu anda kremamız olmuş. Bunun için de bir kaşık margarin koyuyorum. Yani tereyağımız. Bunu da karıştırıyorum. Aynı şekilde.
Evet. Şu anda yaptığım bir yarım çay bardağı suyla bir mama kaşığı nişastam var. Bunları da aynı bu şekilde durulttum ve bunu da marmelatın içine koyuyorum. Ve ateşimi de kısık ateşe çeviriyorum. Evet, aynen böyle. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum. Evet. Bu yaptığım karamel kremasız oluyor. Üzerindeki kremalı. Bunu birazcık koyulaşıncaya kadar, yani kıvama gelinceye kadar karıştırıyorum. Bence bu kadar yeterli. Şimdi bunu bir temiz bir kavanoza boşaltıp süzeceğim. 1 litre suyumuzu, bu da sütü ıslatmak için, yani pastamızı ıslatmak için kekimizi. Bunun için de 1 litre süte ihtiyacımız var. Evet, sütümüzü boşaltıyoruz. Bunun için de 3 kaşık içine şeker koyuyoruz. Bunu güzelce tam kıvama gelmesi için karıştırıyoruz. İyice şekerin erimesi için. Bunu keki ıslatmak için yapacağız. Şimdi de üzerine krem şantimizi hazırlıyoruz. Bunun için bir bardak sütümüz ve bir pakette krem şantimiz var. Bunu da sizinle çırpalım.
Tamam. Kekimizi ıslatıyoruz.
Şu anda kekimizi ıslatıyoruz. Yumuşaması için fırından çıkardığımız kekimizi, evet, birazcık 5 dakika kadar dursun. Önceden hazırlamış olduğumuz krem şantiyi de üzerine yavaşça döküyoruz. Bir kısmını tabii. Aynen böyle. Evet, şu anda bu kremayı üzerine, krem şantimizi üzerine yavaşça yayıyoruz. Hazırlamış olduğumuz karameli de üzerine yayıyoruz. Aynı bu şekilde.
Evet, şu anda süslememizi yapıyoruz. Bir kürdan yardımıyla süslememizi yapıyoruz. Hem arkalı ve önlü bu şekilde. Evet, traliçemiz hazır. Şimdi sadece buzdolabına girip sabaha kadar bekleyecek. Çünkü akşamdan yaptığımız için. Ama erkenden yapmış olsaydık 1 veya 2 saat içinde traliçemiz hazır olurdu. Afiyet.